Yeni sezon tüm kayak severleri ülkemize hayırlı uğurlu olsun. E, bu sene biraz kar gecikmesinden dolayı bir hafta e, geç, önümüzdeki bu cuma günü yani yirmi üç Aralık'ta e, sezonu açıyoruz. Pistlerimiz gördüğünüz gibi yapay karlamayla e, hazırlıyoruz ve cuma günü de yoğun bir kar yağışı bekliyoruz. E, sezona çok yoğun bir ilgi var. E, rezervasyonlar gayet iyi. Yılbaşı için de çok yoğun bir ilgi var. Ee, bir de Kartalkaya için e, yeni bir tarih, yeni bir milatla başladık. Türkiye'de bir ilk pistler birleşti. Artık gelen misafirlerimiz Kartalkaya'nın tüm pistlerinde yararlanacak. Onun için şimdiden bu müjdeyi burada vermek istiyorum. Ee, diğer yaptığımız çalışmalarla ilgili de kısa bir bilgi vereyim. Bu sene bizim e, Uluslararası Kayak Federasyonu akredite ettiğimiz pistlerimiz de hayata geçiyor ve inşallah uluslararası Kartalkaya'da iyi bir kayak yarışları e, adayı olduk. Bunu da Bolu'ya kazandırırsak çok mutlu olacağız. Bu konuda federasyonumuz gerekli çalışmaları yapıyor tabii. Yılbaşı rezervasyonlarımız yüzde sekseni yakında olup biz yüzde yüzü bekliyoruz. Zaten bu havanın biraz kar yağışı e, olduğu zaman ciddi bir telefon trafiği oluyor. E, yılbaşı dolu geçireceğimizi e, şeyimiz yok. Geçmiş yıllarda bir endişemiz yok tabii.